Ziraat Bankası sunar.
Bengü Türk ekranlarından merhaba efendim. Yayınımız EKONOMİDE Gündem programıyla devam ediyor. Küresel piyasalarla bir başlayacağız. Dün alış ağırlıklı bir seyir vardı. Bugün ABD ve Almanya'dan gelecek olan enflasyon verileri önem taşıyacak. Fed yetkililerinden gelecek olan açıklamada bizler için yine önemli. Kimisi tahvil alım programının açıklanmasının erken olduğunu söylerken kimi de tam zamanlı olduğunu söylüyor. Yeni tip koronavirüs varyantlarının ortaya çıkması hala ekonomi gündemini meşgul etmekle beraber buna dair endişeler de özellikle ekonomik büyüme beklentilerini ne yazık ki törpülüyor. Yüksek riskli ülkeler listesine her gün bir devlet daha ekleniyor. ABD Senatosu'nun dün oyladığı 1 trilyon dolarlık altyapı paketi, Biden'ın paketi artık tamamen Senato'da oylandı diyebiliriz. Şimdi sıra Temsilciler Meclisi'nde, fakat meclis 20 Eylül'e kadar tatil. 20 Eylül'de ilk olarak bu paketin ele alınması bekleniyor. Özellikle 550 milyar dolarlık altyapı sürecini oluşturacak bu paket önemli bir detayları da beraberinde getirecek birçok sektör için. Ve Fed'in varlık alımları hala gündemimizde. Ağustos sonunu bekliyoruz. Özellikle Ekim ve Kasım'a işaret edilmişti bir önceki yaptığımız açıklamalarda. Bunlar önemli. Borsa İstanbul güne düşüşle başlamıştı dün hatırlarsak. Bugüne bakacağız ayrıyeten. Önemli açıklamalar var. Günün öne çıkan başlıklarına hemen bakalım. Ardından bugün Profesör Doktor Halit Yanıkkaya bizimle olacak. İthalat ihracat rakamlarına da değineceğiz. Fed üyesi Evans'ın bir sözü var. Varlık alımlarının azaltılması için birkaç istihdam verisi daha görmek istediğini söyledi. Yani yeni rakamlar da açıklansın. Eylül-Ekim bir göz önünde bulunduralım, ardından konuşalım bu süreci dedi, projeyi dedi. ABD Senatosu biraz önce aktardık, 1 trilyon dolarlık altyapı paketini onayladı. Piyasalar bu onayı özellikle olumlu karşıladı. Bitcoin'de tekrar 100 bin dolar tahminleri yeniden artık konuşulmaya, tartışılmaya başlandı. Özellikle son 3 yıl içerisinde gerçekten zirveyi göreceği ama kademeli olarak yaşanacağı söylenmişti. Dün özellikle konumuzdan aldığımız bilgiler neticesinde 2 hafta içerisinde de %30'luk kadar sert bir düşüş yaşanabilir ama sonrası yükselecek açıklaması gelmişti. Altın yatırımcılarının gözü ABD enflasyon verisinde şu an stabiller. Petrolde düşen stok etkisi değineceğiz. Memur ve memur emeklisinin gözü 12 Ağustos'ta hükümetin bir önerisi olmuştu. Kamu Sen'in özellikle ortak yapılan zam teklifine ilişkin. Yarınsa tamamen teklifi açıklanacak bu neticede. Yarına odaklanmış durumdayız. Habere bakalım, detaylara bakalım, ardından devam edelim.
Kamuda çalışan 700 bin işçi, yaklaşık 4 milyon memur ve 3 milyon emekli için en kritik haftalardan birisi başladı. Bu hafta işçiler için toplu sözleşmelerin bitmesi bekleniyor. Gelecek 2 yılın mali ve sosyal haklarını belirleyecek toplu sözleşme görüşmeleri hızla ilerliyor. İşçiler için sona yaklaşılmış durumda. Bu yıl taşerondan kadroya geçen işçileri de kapsayan toplu sözleşmeler geçen ay başlamıştı. İşçi sendikaları ilk tekliflerini sunmuş, ardından hükümet de bu taleplere karşılık rakamları açıklamıştı.
Geçmiş dönemlerin telafisi olması adına öncelikle net 600 lira olarak tespit ettiğimiz zararımızın taban aylığa yapılacak seyyanen artışla karşılanmasını talep ediyoruz. 2022 yılı için %21, 2023 için de %17 zam talep ediyoruz. Gelir dağılımının iyileşmesi, memur ve emeklilerin alım gücünün yükselmesi amacıyla da her yıl ayrıca %3 oranında refah payı artışı talep ediyoruz.
Bu yıl birlikte hareket eden Kamu-Sen ve Memur Sen ise zam oranlarına ilişkin taleplerini beraber belirledi. Memur Sen ve Kamu-Sen zam taleplerini taban aylığa 600 lira seyyanen zam, 2022 için %21, 2023 için %17 olmak üzere her yıl %3, 2 yılda toplam %6 refah payı artışı istedi. Hükümet ise buna karşılık brüt ücreti 3577-3750 lira arası olanlara 100 lira, brüt ücreti 3750-4000 lira arası olanlara 60 lira seyyanen, zamla yılın ilk 6 ay içinde %9, ikinci 6 ay içinde %5 artı enflasyon farkı verilmesini önerdi. Hükümet teklifini 12 Ağustos'ta verecek. Teklifin gelmesiyle birlikte anlaşma zemininin oluşması bekleniyor. Ağustos ayının 3. haftasına kadar da müzakerelerin tamamlanması gerekecek. Eğer bu süreçte anlaşma sağlanamazsa zam oranına hakem kurulu karar verecek. Evet efendim, piyasalar diyelim. Piyasalarda son duruma bakalım. Dolar 8.63 düzeylerinden, Euro da 10.11 düzeylerinde seyrediyor. Altın ons 1732, gram altın çeyrek altında yine altın ons bazında ABD'den gelecek enflasyon verisine odaklanmış durumda. Gram altın 480, çeyrek altında 788 düzeylerinden işlem görüyor. Borsa İstanbul bugüne düşüşle başladı. Borsa İstanbul için bugünün 1440 puanın direnç seviyesi olduğunu, 1390 puanın ise destek seviyesi olduğunu söyleyebiliriz bu konumda. Bitcoin'de tekrar 50 bin 100 binler konuşuluyor demiştik bu neticede.
46 bin dolar düzeylerinden seyrediyor bir Bitcoin. Özellikle yapılacak, alınacak olan kararlar, Yellen'ın dün yaptığı açıklama önemliydi. Evet, altyapı paketine kripto paralarla ilgili bir vergi düzenlemesi iliştirilmedi ama bu konu kesinlikle vergiye bağlanacak. Yani bundan kaçış yok. Bununla ilgili kararı ilerleyen günlerde vereceğiz mesajını vermişti. Bitcoin'de özellikle İngiltere dev bankalarından biri de İrlanda'daki müşterilerine artık alım satım imkanı sunacağını söylemişti. Bitcoin cephesi için, kripto paralar için güzel haberler gelmeye devam ettikçe Bitcoin cephesinde, Ethereum cephesinde olumlu artışlar yaşayacağız. Ardından bugün özellikle Türkiye İstatistik Kurumu'nun ihracat ithalat endeksleri açıklandı. Yine pozitif bir hava var. O haberin detaylarına bakalım, ardından devam edelim. Türkiye İstatistik Kurumu Haziran ayına ilişkin dış ticaret endekslerini açıkladı. Buna göre ihracat birim değer endeksi Haziran'da geçen yılın aynı ayına göre %11.2 yükseldi. Endeks Haziran'da 2020'ye kıyasla gıda, içecek ve tütünde %25.3, ham maddelerde %27, yakıtlarda %71.3 ve imalat sanayisinde %7.2 artış kaydetti. İhracat birim değer endeksi bu yılın ikinci çeyreğinde geçen yılın ikinci çeyreğine kıyasla %10.6 arttı. İthalat birim değer endeksi Haziran'da yıllık bazda %24.2 değerini aldı. İhracat miktar endeksi Haziran'da geçen yılın aynı ayına göre %32.2 artış kaydederken endeks bu yılın ikinci çeyreğinde %53.8 değerini aldı. Dış ticaret haddi ise Haziran'da yıllık bazda 12.3 puan azalarak 91'e geriledi. Evet, petrolde düşen stok etkisi Brent petrol cephesini çok çok tartışmaya başlamıştık bu neticede. Özellikle bugün sabah itibariyle yatay bir seyir konumuna girdi. %2'den fazla bir yükseliş kaydettikten sonra uzun bir düşüş görmüştük. ABD'de özellikle azalan ham petrol stoklarının ise bundan sonraki süreçte Brent petrol gibi yatay bir seyir izlemesi bekleniyor. New York piyasasında özellikle vadeli kontratlar cephesinde ise salı günü %2.7'lik bir azalış kaydedildi. Petrol fiyatları ABD'de azalan ham petrol stoklarıyla yükseldikten sonra yatay bir seyir izledi. Vadeli kontratlar New York piyasasında salı gününü %2.7 yükselişle kapatarak varil başına 68 dolar civarına ulaştı. Özel sektörün desteklediği Amerikan Petrol Enstitüsü'nün verilerine göre ham petrol stokları 816 bin varil düşerken motor yakıtı stokları 1.11 milyon varil düşüş kaydetti.
Piyasalar Uluslararası Enerji Ajansı ve OPEC'in Perşembe günü yayımlayacakları aylık piyasa raporunu yakından takip edecekler. Petrol piyasalarının yapısı da delta varyantlarındaki yükselişle birlikte zayıfladı. Brent petrolün farklı vadelerindeki fiyat farkı piyasanın baskıladığına işaret eden Backward'un yapısında, bu da yakın vadeli kontratların uzak vadeli kontratlara göre daha yüksek bir fiyattan işlem gördüğüne işaret ediyor. Özellikle Markit Enerji Danışmanlığı Başkan Yardımcısı Victor'un açıklaması önem kazandı gün içerisinde. Asya'da birçok ülke aşılama oranlarını arttırdı dedi ve yakında kısıtlamaları gevşetecekler dedi. Asya kısmındaki bu vaka artışının azalmaya doğru gitmesi petrol cephesindeki baskıyı da bir miktar azaltacaktır. Eylül vadeli Batı Teksas petrolü NYMEX piyasasında Salı günü 2.7'lik bir yükseliş kaydetti. Bu neticede önemli açıklamalar da geliyor petrol cephesinden. Efendim petroldeki yatay seyri aktardıktan sonra Ankara'ya uzanalım. Zam pazarlığı bir yandan da devam ediyor. Ankara'da Ebru Balıkçı bizleri bekliyor. Detayları anlatacak. Evet Ebru, söz sende. Peki Ebru, aktardığım bilgiler için teşekkür ederim. Evet efendim, yayınımıza Gebze Teknik Üniversitesi İşletme Fakültesi İktisat Bölümü Başkanı Profesör Doktor Halit Yanıkkaya ile devam ediyoruz. Hoş geldiniz Halit Bey.
Hoş bulduk efendim.
Evet, sıcak gelişmeyi de aktardıktan sonra özellikle memurların zam pazarlığı da bu neticede önem taşıyor bizler için. Bir yandan da dün işsizlik rakamları açıklandı. Pozitif bir hava var burada. 2.5 puanlık bir azalış kaydetti. İsterseniz detaylara bakalım. İstihdamda 0.4 puanlık da bir artış kaydettiği gözler önüne serildi açıklanan rakamlarla beraber. Siz rakamları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Teşekkür ettim. Şimdi öncelikle genel itibariyle %2,5'luk bir işsizlik rakamındaki düşme gerçekten çok devasa bir düşüş. Ama rakamların detaylarına bakıldığında nispeten bu iyi gelişmeleri biraz daha dikkatli incelenmesi, dikkatli değerlendirilmesini gerektirecek durumlar söz konusu. Tabii ki doğal olarak burada Mayıs ve Haziran aylarını düşündüğümüzde sonuçta Covid'de bir kapanmayla ilgili bir dönem vardı ve Haziran geldiğinde bu kapanma bitti. Nispeten piyasaların açıldığı bir dönemde bu istihdamdaki bu artış başlı başına beklenilen ve gerçekte istenilen bir şey. Ama 800 küsür, 823 binlik bir işsizlikteki düşüşün bir kısmı nispeten sanal bir durum gibi durabilir. Ama her halükarda bu rakamlar detaylı incelendiğinde dahi yine %1'lik, %1,5'luk bir artış, işsizlikteki düşüş teknik olarak bir iyileşmeyi gösteriyor. Buradaki genel verilerde detaya bakıldığında TÜİK'in açıkladığı bu metinden bunu kolaylıkla görebiliriz. Genel itibariyle erkekler ve kadınlar kısmına bakıldığında kadınlar tarafında bir iş gücüne girişte artış var, istihdamda artış var ve doğal olarak da işsizlik sayısında bir düşüş var. Bu genel itibariyle beklentilere çok uygun bir görüntü. Ama erkekler tarafına bakıldığında evet 600 binlik bir istihdam artışı veyahut da 600 binlik bir işsizlikte düşüş gözüküyor ama o arada bir 300 küsür binlik bir sistemden çıkan, iş gücü piyasasından çıkan grup var. Eğer bunu hali hazırda sistemde kaldığını kabul edip bir hesap yapsak dahi gene %11,5 gibi bir işsizlik rakamına denk geliyor. Tabii buradaki rakam evet yön olarak iyiye doğru gidiyoruz. Piyasalarda bir canlanma olduğu belli. Özellikle bu istihdamın çoğunluğunun belki 60'ının, %60, %70'inin istihdamda özellikle erkekler için bu istihdamdaki artışın imalat sanayide olmuş olması hala hazırda gördüğümüz trendlerle de uyumlu. Ama 343 binlik bir sistemden çıkış var. Yani iş gücü piyasasını terk eden insanlar grubu var. Bunlar muhtemeldir ki Teknik olarak insanlara çalışıyor musunuz diye sorulduğunda evet çalışmıyoruz gibi bir cevap aldık. Evet çalışmıyoruz, hayır dedik. Ve bunlar iş bakıyor musunuz denildiğinde hayır iş bakmıyoruz denilen gruptaki insanlar. Dolayısıyla istihdamda değiller, yani iş gücü piyasasında değiller. Dolayısıyla işsiz olarak varsayılmıyorlar. Bu rakamı çıkartsak dahi, yani bunları istihdam, iş gücü piyasasında kaldığını kabul edip bir işsizlik rakamı hesapladığımda 11.7 gibi bir rakam yapıyor ki bu bile hala hazırdaki rakamda 1,5'luk bir gene 1,5-2 puanlık bir düşüşe tekabül ediyor. Dolayısıyla bu rakamların daha dikkatli değerlendiriliyor olması lazım. Yoksa bir aylık bir dönemde %2,5'luk bir düşüş gerçekte çok normal kabul edilebilecek ve normalde görebileceğimiz bir konu değil. Buradaki erkeklerin 300 küsür bin erkeğin sistemin iş gücü piyasasının dışına niye çıktığı, neden çıktığı, bunlar gerçekte iş bakmıyor mu yoksa iş bulamadığı için çok yoruldu, artık tamamıyla bezdi ve dışarıda kaldı mı? Bunların iyice değerlendirilmesi lazım. Tabii ki ayrıca bir de evet
Halit Bey, sözlerimizi toparlarsak genel açıdan.
bir de tabii ki hala hazırdaki bu işsizlik oranı %10.6 geçmişe göre bir önceki aya göre düşük bir rakamı ifade ediyor. Ve lakin halen işsizlik, içerideki genç işsizlik oranının %24 olmuş olması gerçekte halen yüksek bir işsizlik oranı olduğu ve bunlarla ilgili tedbirlerin alınması gerektiğini ortaya koyuyor.
Peki Halit Bey, aktardığınız bilgiler için çok teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Evet efendim, Gebze Teknik Üniversitesi İşletme Fakültesi İktisat Bölümü Başkanı Profesör Doktor Halit Yanıkkaya bizimleydi. İşsizlikteki 2.5 puanlık azalışı değerlendirdi. Kendisine aktardığı bilgiler için çok teşekkür ederim. Programımızı burada noktalıyoruz efendim. Hoşçakalın.
Ziraat Bankası sundu.